T R T bir'de salı akşamları ekrana gelen Masumlar Apartmanı'ndan Gülben'e hayat veren Merve Dizdar, Instagram hesabından yaptığı paylaşım ile sevenlerinden hediye yerine Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı yararına bağış istedi. Hep birlikte engelleri ortadan kaldıralım ünlü oyuncu, bu yıl doğum günümün, yirmi beş Haziran, daha farklı bir anlamı olsun istedim. Bunun için bu özel günümü sizlerin de değerli destekleriyle, cerebral palsili çocuklarla paylaşmaya karar verdim. Cerebral palsi, çocuklukta en sık rastlanan fiziksel engellilik durumudur ve cerebral palsili bireyler, ömür boyu eğitim ve rehabilitasyona ihtiyaç duyar. Gelin, hep birlikte cerebral palsili çocuklarımız için engelleri ortadan kaldıralım ifadelerini kullandı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.